Sayın takipçilerim, bir videomuzda daha beraberiz. Videomuza hoş geldiniz. Bugün de bilgilendirme amaçlı bu yapacağımız videomuzda ikinci defa nüfus kaydı düzeltilebilir mi? Yani yaş tashihi yapılabilir mi? Bir defa yaptık. Örnek, Almanya'ya aile birleşimi yoluyla getirmek için çocuğun yaşını on yedi iken on beşe çektiler mahkeme kararıyla ve çocuk aile birleşimiyle Almanya'ya geldi. Peki bu çocuk gerçekten de ya benim yaşım o tarihte bu değildi, on yedi idi. Buna göre benim iki yaş büyütmek istiyorum dediğinde, dava açtığında kabul olur mu? Burada bin beş yüz seksen yedi sayılı kanunun kırk altıncı maddesinde şöyle bir düzenleme vardı. Dedi, diyordu ki yaş düzeltme, yaş tashihi sadece bir defaya mahsus yapılabilir. Elbette bu, bu düzenlemeye göre yapmak mümkün değil. Aynı husus yeni Nüfus Hizmetleri Kanunumuzda, yeni kanunumuzun otuz altıncı maddesine de kondu. Dendi ki nüfus kayıt düzeltmesi, hatta sadece yaş değil, diğer kayıt düzeltmeleri de sadece bir defa yapılır diye otuz altıncı maddeye böyle bir hüküm koydular. Fakat Tarsus ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi bu düzenlemenin anayasaya aykırı olduğunu belirterek bu sebeple Anayasa Mahkemesi'ne dava açtı. Halbuki daha önceki mantık mahkemeyle tespit edilmiştir. Bundan dolayı kesindir, ikinci defa açılamaz deniyordu. Ama Anayasa Mahkemesi tam tersine düştü ve bu kanunun bu cümlesini iptal etti. Ne zaman? iki bin on ikide. Bununla ikinci defa dava açma hakkı doğdu ama kanunda böyle bir düzenleme olmadığı için bir boşluk oluştuğundan dolayı bir tereddüt oluştu. En son iki bin on yedi yılında yedi bin otuz dokuz sayılı kanunla yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi bu kanuna bir düzenleme yaptı, bir ekleme yaptı. Dedi ki haklı sebepler var ise birden fazla nüfus kayıt düzeltme davası açılabilir. İşte böylece iki bin on yediden sonra kanuni bir güvenceye kazanmış olduk. Yani kişi ikinci defada eğer haklı sebebi varsa, bakın ad, soyad değişikliklerinde veya düzeltmelerinde kanun zaten haklı bir sebep arıyordu. Tıpkı Alman ve İsviçre hukukunda olduğu gibi. Ama burada yaş düzeltmede bu şart aranmıyordu. Fakat bu yeni düzenlemeyle birlikte bunlar için de haklı bir sebebin olması gerekiyor. Yaş düzeltme davası ister birinci defa, ister ikinci defa, ister üçüncü defa açalım. Mutlaka haklı bir sebebimizin olması gerek. Yaş düzeltme davaları normalde avukat gerektirmeyen davalardır. Ancak olay böyle teknik bir duruma büründüğünden dolayı profesyonel bir avukat yardımı almanızı tavsiye ederim. Tabii ki takdir sizindir. Bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda, başka konularda buluşmak üzere iyi günler diliyorum.
Bir hukukçu olarak ben mecburen devam ediyoruz. Eğer bir gelişme olursa devam ediyor ve bu vekaletname.